Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Kanal yedi ekranlarının muhteşem dizisi Yemin dizisinin başrol oyuncusu olmuş Reyhan karakterine can veren Özge Yağız'ın muhteşem görüntüleriyle geldik. Arkadaşlar biliyorsunuz Özge Yağız yeni sezonda yeni bir projeye imza attı. Star T V'nin iddialı dizisi olan Sol Yanım dizisi dizisinde Serra karakterini üstlendi ve Serra karakterine can vermektedir. Serra karakterinden gelen özel görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar başarılı oyuncu kadrosuyla, genç oyuncu kadrosuyla ekranlara gelen Sol Yanım dizisini izlemeye devam edin. Sol Yanım dizi setinden gelen özel görüntüler, kamera arkası görüntüler kanalımızda bulunacaktır. Bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.